Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere satış tablosuyla müşteri tablosunu karşılaştırarak satışı olmayan müşterilerin bulunmasını göstermek istiyorum. Burada satışlarım var. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli satış kayıtlarım. Burada da müşterilerimiz var. Dolayısıyla bu müşteri orada var mı yok mu bir düşey ara ve lookup aramasıyla bunu getireceğim ve onu var yok haline getireceğim. Düşey arama kuruyorum. Ne aranacak? Müşteri aranacak. Nerede aranacak? Bu satış tablosunun bu sütununda arayacak. Kodu olur, adı olur. Ondan sonra bir sütun ve sıfır tam eşleşme. Dolayısıyla yok ve var olanları da bulup getirdi aslında. Ama bizim istediğimiz bunları var yok haline getirmekse o zaman şunu yapabiliriz. E, e yoksayı kullanıyoruz. S N yani bunları doğru yanlış haline getirecek. Onu da yaptık. E, madem doğru yanlış haline getirse doğrular yok anlamında bir eğer yazarak, if yazarak eğer doğruysa bu arkadaşın satışı var. E, değilse de satışı yok şeklinde bir ifade yazabiliriz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi satışı olan olmayan müşterilerimizi bulabiliriz.